Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle eee, Minecraft oynayacağız. Minecraft'tan eee, kısa yollarından bahsedeceğim. Şu an min, eee, <laughs> Minecraft'ın giriş ekranı, ekranındayız. Eee, kendime güzel bir skin yapmıştım. Bir de onu kullanacağım bugün. E, bugün yüzümü görmeyeceksiniz ve e, bir on beş nokta bir sürümünde oynayacağız. Enter the game diyoruz. Buradan e, oyunumuz açılıyor. İlk server'a girdiğimizde biraz kasma olabiliyor. İsterseniz yüzümü gösterebilirdim ama yok, göstermeyeceğim. Evet. Burada ilk önce o ekran kayboluyor ve e, e, açılmaya başlıyor. Telefondan çekiyorum çünkü ma- e, Minecraft'a girerken kasma olabiliyor, donma olabiliyor. Gördüğünüz gibi Minecraft açılıyor, Mojang. Büyütüyoruz buradan ekranı, böyle oluyor. Arkadaşlar özellikle bu şeyler Bedwars oynarken hani kutular falan gördüğünüzde almak için çok işinize yarayacak. Şu an Mojang'a giriyor. Biraz don, dondu. Evet, giriyor. Orada eski kameramanım babam. Uygulama bulduğum için satmıştım babamı. Neyse, e, benim bir tane kuzenim var. O, onunla birlikte yaptığımız e, creative falan modda, işte yaratıcı modda yaptığımız evde falan oynayacağız. Orada göstereceğim. Bakın gördüğünüz gibi e, girdi. İlk önce donmalar olabiliyor. E S C'ye basıp creative modda e, hilelere izin ver. Açık yapıyoruz bunu. Yerel ağ dünyasını başlat diyoruz ve kasma sonrasından zaten geçiyor. Evet. Bir shift e, ve sol tık, mouse'un sol tıkı. Shift sol tık. Gördüğünüz gibi. Bunu alışveriş yaparken çok işinize yarar. E, setlerde de aynı. Mesela bakın. Gördüğünüz gibi seti direkt giydi. Biz creative modda böyle bir ev yapmıştık. Çünkü böyle bir ev yapmamız bu dünyada mümkün değildi. Bir de portal açtık. Ee, sonrası C T R L Q bir şeyleri rahat atabileceğimizi. Bakın gördüğünüz gibi direkt arkadaşınıza hepsini at diyor mesela elmanın. Mesela ekmeğin.
Ee, gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar ee,
Sonuna kadar izlerlerse de Minecraft'ın hilelerini sonunda açıklayacaksın değil mi?
evet.
Sonuna kadar izleyip abone olmayı unutmayın.
Evet, bakın gördüğünüz gibi ekmek de aynı. Ee, bakın bu hani her şey aynı gördüğünüz gibi. Ee, şimdi ve arkadaşlar e, Minecraft'ın bir tane hilesi değil ama bir şeyini göstereceğim. Skin değiştirme. Ee, şimdi Minecraft'tan çıkmamız gerek böyle. Bakın şimdi. Geliyoruz buraya. Açıyoruz. Yeni sekmeyi. Buradan Google'a gelip buraya Nova Skin yazıyoruz. Bakın burada skin editör var. Burada arkadaşlar istediğiniz skin'i seçebilirsiniz. Buradan save deyip oradan download demeniz lazım. Sonra arkadaşlar e, bir yere girmeniz lazım. Google T-Launcher e, ve buna giriyoruz. Tabii ki de arkadaşlar burada kayıt olmanız lazım. Ama normal şifre falan falan sizden istemiyor. Hani uzun bir şifre olacak. Şifrenizi yazıyorsunuz ama biraz da uzunlaştırıyorsunuz arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz. Adınızın üstünüze tıkladığınızda bu da gördüğünüz gibi e, skinim benim böyle. Burada klasik mi slim mi diye seçebiliyorsunuz. Buradan upload skin demeniz lazım. Yüklenecek ve skininiz buraya gelecek. Sonra da Minecraft'ı tekrardan açmanız lazım. Ve arkadaşlar skininiz gelecek. Ee, e, oyun bu kadardı yani şey e, ve bir tane daha göstermediğim bir şey kaldı. Tek oyunculuğa yine giriyoruz. Evet, girdik. Hile açık mıydı ona bakalım. Bakın burada da hileyi yaklaştırır mısın kameran? Evet, bakın burada hileleri izin ver açık demeniz. Yani oyun modunu direkt buradan alabilirsiniz ama bu da direkt işinize yarıyor. Bakın game mode mesela creative diyorsunuz ve geçiş yapıyorsunuz. Buradan mesela arkadaşlar gelin. Ah, kapıyı kırdım.
Bir dakika arkadaşlar burada. Evet. Sağ tıka basarak da sandıkları falan açabiliyorsunuz. Mesela şöyle eşit bir şekilde dağıtmada sol tıka basılı tutma bu arada. Mesela dağıttık diyelim. Bakın X iki şey yapıyoruz. Ee, iki kere e, sol tıka bastığımızda bütün ekmekler envanterimize geliyor. Videomuz bu kadardı. Sizi seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.